Evet arkadaşlar, bugün MOSFET'lerde 3,47 nolu probleme bakacağız. Burada problem soru şu şekilde: bir VDD'miz var, 9 volt, 9 volt bir VDD gerilimi. ID akımımız var. ID bu şekilde aşağı doğru iniyor. Ve en son source kısmı da toprağa bağlı. Buradaki önemli noktaya değineceğiz bu üç devrenin bağlanma şeklinde. Önce sorumuza bir bakalım. Diyor ki VTN 0,6, KN üssü 120 mikro amper bölü volt kare. Bize diyor ki yani V, VL şunu soruyor. V bölü L'yi soruyor. Her MOSFET için özel olan. Biz bunu bulmamızı istiyor. Ama hangi durumda? IDQ'nün 0,8 miliamper, V1'in 2,5 ve V2'nin 6 volt olduğu durumda istiyor bunu bizden. B şıkkında diyor ki V1 ve V2 diyor Kn üssü diyor %5 arttırıp ya da azaltılırsa diyor V1 V2 değişir mi? Bakacağız. Daha sonra V1 ve V2 diyor. Bu sefer KN üssü arttırılıp yani birincinin KN üssü arttırıp KN1 üssü arttırılıp KN2 üssü ve KN3 üssü azaltılırsa nasıl olur durum diyor. Ben mi yanlış okudum? Evet, hayır, tam tersi. Tam tersi. Decrease diyor. M1 KN üssü azaltılıp KN1 üssü, KN2 ve KN3 üssü arttırılırsa diyor. Hemen çözüme bakalım birlikte. Burada şu şekilde devreyi çizdim ben. Şunu görmek için VDS değerlerini hesapladım. VDS değerlerini şu şekilde görebiliriz. VDS şurası 9 volt, şurası 6 volt, 3 volt burası. Burası 6, 2,5, burası 3,5, burası 2,5'dan. Buradan VGS değerlerini de hemen buldum ben. Burası şurada gördüğünüz üzere herhangi bir <clears throat> direnç yok. Direkt 9 volt olarak buraya gelir 9 volt. Şuradan akım yok. 9'dan 6'ya 3 volt olarak bu gerilim farkını görebiliriz. Bu VGS 1. Daha sonra 6'dan 2.5'a VGS 2 3.5, VGS 3'te 2.5 olarak görürüz. 2.5 şurası 0 volt. Tamam, devam edelim. Burada görmemiz gereken şu: bu <clears throat> NMOS MOSFET'te, net MOSFET'te VDS her zaman VGS'ye eşit oluyor. Şu şekilde gördük. Çünkü gates'ler drain'lere bağlı. Bu nedenle bu devre her zaman satürasyonda kalır. Yani VDS büyük, VGS eksi VTN her zaman sağlanır. Satürasyondan bu işlemi yapacağız. A için başlıyoruz. ID eşittir KN çarpı VGS eksi VTN'nin karesi, formülümüz bu. Ancak buradaki KN yerine KN üssü bölü 2 çarpı VL yazacağız. M1 için hesaplayacak olursak 0,8 amper. Bunu bize başlangıç olarak zaten söylemişti. Yerine yazarız 0,12 bölü 2 çarpı VL1.
çarpı 3 eksi 0,6'nın karesi. Şurası 5,76 oluyor. Şunların hepsini karşıya atarsak ters çevirip 2,315 olarak VL V bölü L1 değerimizi hesaplamış oluruz. Daha sonra aynı işlemi V2 için yaparsak yine sonuç olarak şu şekilde görecek olursak şuradan akan ID devam ediyor. Herhangi bir direnç yok. Burada da yine aynı ID var. Burada da aynı ID var. Yani ID1 eşit ID2 bu da eşit, can çekiştik. ID3 oluyor. Buradan devam edecek olursak 0,8 miliamper, 0,12 yine aynı işlem. Şurası 8,41 geliyor. Ters çevirip karşıya atarsak VL2 değerinde 1,585 olarak buluruz. Burada VGS değerlerini ben hesaplamıştım. Onları şu şekilde tekrardan bir gözden geçirelim. 9 volt buraya geldi, 9 volt. Burası 6 volt. Aradaki gerilim 3 volt olarak bulduk. Burada 6 volt geldi buraya bu şekilde. Hiçbir direnç olmadığı için. 2,5, 3,5 volt VGS bura. VGS 3'te direkt 2,5 eksi 0'dan 2,5 olarak hesapladık. Bunları yerine yazdık zaten formülde sadece. Şu en sonuncu da 3,693 olarak bulduk. VL, V bölü L3'ü. Birinci kısım tamam. A'yı yaptık. B'ye geçtik. B'nin birinci aşamasında KN'lerin hepsini diyor arttır diyor. Bunu %5 arttırırsam buradan 126 mikro amper bölü volt kare oluyor. Üçünü bir arttırıyoruz ama. Burada arttırıp azalmasının bir farkı olmadığını göreceğiz şimdi hemen. Az önce dediğim gibi ID1 eşittir ID2 olmalıydı. Yani bu her zaman sağlanır bunlarda şu an herhangi bir direnç olmadığı için. VL1 çarpı 0,126 bölü 2 çarpı VGS1 eksi 0,6'nın karesi VL2 0,126 bölü 2 VGS2 eşittir 0,6'nın karesi. Burada görmemiz gereken şey şu. Bu denklemi ben ilk aşamada yazsaydım şu şekilde olacaktı. Bunların yerine 0,12 bölü 2 gelecekti. Ama şöyle bakarsak bunlar ikisi de karşıda da var. Yani burada gidiyor. Bizim gördüğümüz şey KN üstünden etkilenmiyor bizim VGS değerlerimiz. VGS değer etkilenmezse bu bir oran olduğu için V1 ve V2 değeri de etkilenmiyor. VGS değerimiz etkilenmediği için VGS1 ve VGS2 V1 ve V2 de değişmez. Buradan bunu görmüş olduk. Yani bu şurası 0,114 bölü 2 de olsaydı yine oran olacağı için iki taraf giderdi. Bir şey de değişmezdi. Burada değişen şey sadece bizim ID akımımız değişiyor. Şu an ne oluyor? Artıyor. Evet. Bu durumda artıyor. Diğer durumda da şu durumda da azalıyor ID akımımız. Ama gerilim değerlerimiz herhangi bir değişiklik olmuyor.
C'ye gelirsek işte önemli olan nokta bu zaten. Diyor ki KN1 üssünü ben azalttım %5. KN2 ve KN3 üssünü arttırdım %5. Güzel. Yalnız artırıp azalmayla yine bizim ID'lerimiz değişmez. <clears throat> ID3 ve ID2'miz eşit. Buradan denklem değerine yazacak olursak 0,126 saturasyon hala zaten devre değişmediği için onu dememe gerek yok sanırım. 3,693 çarpı VGS3 eksi 0,6'nın karesi. Buradan diğerinde yazarsak şu şekilde denklemi yazmamız gerekiyor. Şunu karşıya atıyoruz. Bakıyoruz kareler var burada. Kareleri kök içine alarak kurtulabiliriz. O zaman şunların kareleri gider. Şu kareler gider. Şunu da kök içine almış oluruz. Şu bölü değerini şu şekilde kök içine almış oluruz. Bu da 0,655 ediyormuş zaten. Daha sonra burada yapmamız gereken VGS bizim V1 ve V2 istiyor. Biz de VGS3 ve VGS2 V1 ve V2 değerinden yazmamız gerekiyor. Hemen gelip şurada VGS3'e bakarız. VGS3 gördüğünüz üzere buradan V1, V1 eksi 0'dan VGS3 V1 eşit. VGS2 neye eşit? Şurası V1 zaten. Şurası V2. V2 eksi V1 eşit. Güzel. V1 eksi 0,6 0, şunu önüne dağıtırsak 0,655 çarpı V2 eksi 0,655 çarpı V1 eksi 0,655 çarpı 0,6. Buradan denklem çekecek olursak V2'yi yalnız bırakacağız burada. V2'yi yalnız bırakmamız için bunların hepsini karşıya atıyoruz. Şuradan 1 virgül, şurada 1 var. 1,655 V1 eksi 0,207, yani şu gördüğünüz değer 0,207 artı olarak gitti. Yani şu ikisini çarptım. Şununla topladım. Eksi 0,6 ile eksi 0,207 oldu o da. Sonra bu bölüyü de altına, bu çarpıyı da bölü olarak attım. Buradan 2,527 çarpı V1 eksi 0,316 geldi. Burada aslında şunları üçlü değil de ikili yapsak daha rahat çıkardı ama sonuç birazcık değişirdi. Neyse böyle yaptık artık, yapacak bir şey yok. Daha sonra yine devam ediyoruz. Burada ID1 ile ID3'ü alırız. Yani ID2 ile ID1'i de alabilirdik. Fark etmiyor bir şey. Yerine yazarız hemen 0,114 2. Burada az önceki bir sadeleştirme yapmayacağımız için bunu da hesaplarız. Şurayı komple hesapladım ben. 0,132. Yine şurayı da tamamen hesapladım ben. Bir dakika. Şuranın üstü gitmesin. Şunu da şöyle hesapladım. O da 0,233. Buradan da VGS1 yine kök için alırız. VGS1 eksi 0,6. Şunun eşiti de ben hesap makinesi hesapladım. 1,328 çarpı VGS3 eksi 0,6.
VGS1'imiz neydi? Hemen gelip bakıyoruz. VGS1'imiz buradan 9 volt geliyor. Burada V2 var. 9 eksi V2 eksi 0,6 1,328 çarpı V1. VGS3'ün V1 eşit olduğunu zaten biliyorduk. Eksi 0,328 çarpı 0,6'dan bu denklemi çözeriz. Burada V2 yalnız bırakırız. Şunların hepsini karşıya atıp eksiyle çarparsak sonuç oluyor. Yani V2 yalnız kalmış oluyor. Buradan V2 eksi 1,328 V1 artı 9,197. Neden bu ikisini de eşitledik? Üçüncüye gerek kalmadı. Şimdi bizim iki bilinmeyenimiz var. Biri V1, biri de <clears throat> V2. İki bilinmeyen var. İki denklem ihtiyacım vardı. Birini burada elde ettim. İkinci denklemi burada elde ettim. Bunları yerine yazacak olursam, pardon, ikinci denklemi şurada elde ettim. Bunları yerine yazacak olursam şu şekilde 2,527 V1 eksi 0,316 eşittir, yani şu denklemim eşittir eksi 1,328 V1 artı 9,197. Buradan V1'imi ben 2,47 volt olarak hesapladım. Daha sonra geldim V2'ye. V2'yi de yerine yazıp şurada hemen şöyle yerine yazarım. Onu da hesapladım, 5,92. Yani benim başlangıçta 6 volt olan V2 değerim 5,92'ye düştü. Başlangıçta 2,5 olan gerilim değerim de V1'im de 2,47'ye düştü. Yani ben şu şekilde bunun KN'sini azalttım. Yani bununkini azalttım. Bunlarınkini arttırdığım zaman benim bu da iki değerim azalmış oldu. Sonuç olarak hemen bir sorumuza dönelim. Eksik bir şey kaldı mı? Bir hemen özet geçelim aslında. Önce bir soruyu kontrol edelim. Cevaplarımızın hepsini bulduk mu? Bizden VL değerlerini istemişti. Bulduk. V1, V2, K en üssü artırılıp azaltılırsa değiştir mi? Üçü bir arada. Üçü birlikte arttırılıp azaltılırsa değişir mi? Değişmez olduğunu gördük. Fakat farklı oranlarda azaltıldığı zaman bizim V1 ve V2 gerilimlerimizin düştüğünü gördük. Buradan soruya dönecek olursak kısa bir özet geçersek hemen bu devrenin her zaman satürasyonda çalışacağını gördük. Bu VDS ve VGS eksi VTN'den ona göre işlemlerimizi yaptık. VL değerlerimizi bulduk. V bölü L değerlerimizi bulduk. Üçünün birlikte değişmediğini gördük. Diğer türlü ID1 akımımızın değişmeyeceği için akımlar üzerinden giderek gerilimleri hesapladık. Hepsini de bulmuş olduk. Teşekkür ederim.